Evet arkadaşlar, bu dersimizde thread, threadlerden bahsedeceğiz. Threadler neydi? E, proseslerin alt parçaları ha, e, olan daha küçük işlemler. Geçen dersimizde örnek olarak ne demiştik? Bir e-posta, e-mail yazarken e, arka planda mailin gelip gelmediğini kontrol etme aslında bir thread tarafından gerçekleşiyor. Mail yazma bir prosesse e, arka tarafta mailin gelip gelmediğini kontrol etme de bir thread sayesinde gerçekleşiyor. E, arkadaşlar e, tüm modern uygulamalarımız multithread'tir yapı olarak. Threadler uygulamalarla beraber çalışır. Ekran görüntüsünü düzenleme, veri getirme, yazım denetimi, ağ isteğine cevap verme gibi örnekleri vardır. Prosesler ağır, threadler hafif e, olarak tabir edebiliriz. E, threadler daha basit kodlardır ve verimi artırır. Yani thread kullanmak. E, çekirdeklerin, kernel'ların çalışması aslında çoklu bir multithread, e, çoklu bir iş parçasıdır. E, uygulamalar çok sayıda thread'e sahip tek proses şeklinde geliştirilirler. geliştirilirler. E, örneğin bir web tarayıcıda bir thread veri aktarımı yapabilir. Başka thread verileri ekranda görüntüleyebilir. Bir Microsoft uygulaması, Microsoft Word uygulaması e, da bir thread klavyeden e, bastığınız girişi alabilir. Diğer bir thread, e, thread spell check yapabilir. Yani e, yazım denetimi tarzında. Başka bir thread de ekran görüntüsünü düzenleyebilir Word uygulamasında. Bir web tarayıcısında da bu şekilde threadler arka planda diğer işlemleri gerçekleştirebilir arkadaşlar. Bir web sunucu prosesi multithread çalışırsa her gelen istek için ayrı bir thread oluşturulur ve proses portu dinlemeye devam eder. Her istek için ayrı bir proses oluşturmak hem zaman alır hem de maliyetlidir. Onun için bizi bu tarz durumdan neler kurtarıyor? Threadler kurtarıyor arkadaşlar. <clears throat> E, faydaları nelerdir threadlerin? Kullanıcı etkileşimli uygulamalarda bir kısım bloklanmış, kilitlenmiş veya uzun süren işlem yürütülse bile kullanıcıyla etkileşim yapan e, kısmı çalışmasını sürdürür. Yani threadler e, hassas noktalarda arka planda e, çalışmasını sürdürdüğü için sistemin cevap verilebilirlik özelliği artmış olur. Tamamıyla kökten proses sonlandırılmaz açıkçası. Proses kaynaklarını e, paylaşımlı e, bellek veya message passing teknikleri aracılığıyla paylaşabilirler kaynaklarını. Bakın, prosesler kaynaklarını paylaşabiliyordu ki o parent'la child, e, children arasında üç farklı türü vardı bunu. Paylaşır, paylaşmaz, işte çocuk aileden paylaşır tarzında. Threadler ait oldukları prosesin sahip olduğu hafıza alanını ve diğer kaynakları paylaşabilirler arkadaşlar.
Thread'in avantajlarından birisi de bu. Bir proses oluştururken hafıza ve kaynak tahsis edilmesi maliyeti yüksek bir iştir. Fakat threadler ait oldukları prosesin kaynaklarını paylaştıklarından dolayı daha düşük maliyete sahip olur. Ee, çok işlemcili mimarilerde e, threadler farklı core'lar üzerinde eş zamanlı çalışabilir. Ancak tek thread yapısına sahip proses sadece bir işlemci üzerinde çalışabilir. Yani birden fazla thread aslında bizi çok işlemciler üzerinde farklı çekirdeklerde aynı anda işlem yapabilme imkanını sağlıyor arkadaşlar. Ee, çok çekirdekli programlamada işte işlemleri bölme, dengeleme, zayıf halka, veri bölme gibi işlemler gerçekleşiyor. Ee, bu tarz durumlarda bu e, farklı işlemleri yapabilmek için de bizim işlerimizi threadler kolaylaştırıyor arkadaşlar. Tek çekirdekte gördüğünüz gibi e, threadlerin durumu burada. E, burada tabii ki single tek çekirdek olduğu için e, belli bir zaman sıralamasına göre çalışılması gerekiyor. E, çift çekirdekli işlemlerde multi-core e, yani çok çekirdekli işletim, işlemcilerde diyelim paralel çalışma mantığı var. Bir çekirdekte e, iki parça iki thread yürütülüyorken diğer iki thread diğer çekirdekte yürütülebilir arkadaşlar. Evet, single ve multi-thread işlemlerden bahsediyor burada. Gördüğünüz gibi e, bir tane thread e, sahip olduğu, yani bağlı bulunduğu prosesin bütün kaynaklarını e, kullanarak e, arkadaşlar işlemi gerçekleştirebilir. E, multithread'de de gördüğünüz gibi e, register'lar ve stack'leri paylaşarak e, kullandığı için işlemimizde verim artmış olur. Amdahl yasası da bunun hesabını yapmaktadır arkadaşlar. E, threadleri genel olarak ikiye ayırabiliriz. Kullanıcı threadleri ve çekirdek threadleri olarak. E, multithreading modellerde burada gördüğünüz gibi bir kernel thread'i birden fazla kullanıcı e, thread'i tarafından işlem görebilir. Bu da birebir modelidir. Bir kernel thread'i bir kullanıcı thread'i olarak e, ve burada da çoklu olanından bahsediyor. Çok fazla kernel thread'i e, çok fazla kullanıcı thread'i ile e, eş zaman olarak çalışabiliyor.
Tabii ki bu, bu many to many modeldeki önemli noktayı da söyleyelim şurada. Bir thread sistem çağrısını bloklarsa kernel başka bir thread'i çalıştırabiliyor arkadaşlar. Evet, yani çok detaya girmeden e, bizim burada artık bu Java kodunda oluşturulmuş bir multithread program. E, bizim önemsediğimiz kısım neydi? Proses ve thread kavramlarını birbirinden ayırabilmemiz gerekiyor. Burada da Linux işletim sisteminde ya da diğer işletim sistemlerindeki threadlerin farkından bahsediyor açıkçası. Ee, buna bakmıştık. Ee, bir diğer senkronizasyon işlemimiz var. Senkronizasyonla işimiz e, yok açıkçası. C P U scheduling kısmı var bizim için. Ee, burada işte hani bahsetmiştik ilk başlarda e, C P U zamanlaması e, önemli bir kavramdı. E, bunun da genel yapısından bahsedip dersimizi bitirelim arkadaşlar. E, çoklu programlama kullanarak, multiprogramming yaparak e, C P U'yu yani işlemciyi maksimum nasıl kullanabiliriz? E, ki orada e, en ufak boşluğu nasıl e, kullanabiliriz? E, bunlarla ilgili durumlarda C P U scheduling yapmamız e, gerekiyor. E, bu tabii ki C P U scheduling neydi? Daha öncesinde bahsetmiştik. E, diskin planlamasını long term olarak tarif etmiştik. E, C P U'nun planlamasını, düzenlemesini short term olarak e, tarif etmiştik. Short term ready kuyruğundan, yani hazırda bekleyen bir proseste prosesi C P U'ya gönderme işlemini kontrol edilir. Kontrol eder. E, işlemci zamanlayıcı yani C P U scheduling şu durumlarda gerçekleşebilir. E, running durumundan bekleme durumuna geçerken e, bir düzenleme yapılabilir. C P U scheduling. Çalışma durumundan yani running durumundan ready'ye geçerken, e, waiting durumundan, bekleme durumundan ready durumuna geçerken veya işlem terminated e, sonlandığında e, kullanılabilir. E, şöyle bir biz e, bunları geçerek e, buradaki verimden mesela basit bir tane e, ki normal bir C P U scheduling işlemi yaparken algoritmada optimizasyon kriteri e, maksimum C P U e, kullanabilmek, C P U maksimum verimlilikle kullanabilmek e, ve e, Maksimum çıktı, minimum geri dönüş süreleri, minimum bekleme süresi ve minimum cevap süreleri. Bu e, bir scheduling yaparken, yani bir C P U'yu düzenlerken, yani bu düzenlememizin amacı ne? Birden fazla multiprogramming, yani birden fazla program çalıştırıyoruz ve bu, an, bu anlamda işletim sistemi bize e, işlemci kullanırken yardımcı oluyor. Yani bu zamanlamayı, planlamayı yapması için bu tarz e, yöntemleri kullanmamız gerekiyor. İşte mesela bunlardan bir tanesi F C F S, F, F C F S, e, First Come First Served, yani ilk gelen ilk hizmete alınır diye bir mantıkla çalışan scheduling sistemi. Bu ne demek? Prosesler geliyor. İlk gelen proses işleme alınıyor. İşte yirmi dört saniyesini o ilk işlem için kullanılıyor. Sonra ikinci işlem için, sonra üçüncü işlem için kullanılıyor ve e, burada işte toplamda e, bekleme süresi e, P üçün, daha doğrusu P birin hiç bekleme yok. Direkt sıfırdayken ilk o işleme alınıyor. P iki P bir bitmeden işleme alınamadığı için yirmi dört saniye kadar bekleme yapıyor. Ve P üçte yine P iki ve P bir bitmeden işleme alınmadığı için yirmi yedi saniye kadar bekleme yapılıyor. <clears throat> Buradan da F C F S yönteminde şöyle basit bir hesaplamada e, yapılabiliyor burst time tarzında. Evet arkadaşlar, bunlar e, mesela shortest job first e, tarzında bir scheduling yöntemi var. Bir düzenleme yöntemi var. E, işlemlerin süresini kullanarak en kısa sürede işlem yapılabilir. Ortalama bekleme süresi bu şekilde düşürülebilir. Sorun ne diyor? İşlemlerin çalışma uzunluğunu nereden bileceğiz? Bu yöntemin de böyle bir sorunu var kendi çapında. Evet, gördüğünüz gibi shortest, en kısa job önce çalıştırılacak e, mantığı var. Burada normalde proseslerin <clears throat> tahmini çalışma süreleri var. Ve burada P dördün çalışma süresi üç olduğu için e, shortest, yani önceki job, e, şey, en kısa job önce işlem alınıyor. Bakın P dörde öncelik tanınıyor burada. Ve buradan da averaging, yani ortalama zamanda yedi gibi bir değer elde ediyor. E, burada da on yedi gibi bir değerdi. Yani e, shortest scheduling diğerine göre biraz daha e, avantajlı olduğunu gösteriyor aslında arkadaşlar, ortalama bekleme süresi olarak. E, priority var. Priority scheduling, öncelik e, durumunda. E, burada tabii yüksek önceliğini hesaplayarak e, farklı bir durum var. Proseslerin sadece çalışma sürelerinin haricinde bir de priority'leri var, öncelikleri. Bunlara göre çalışan bir sistem. Round robin sistemi var. E, burada arkadaşlar o da farklı bir yöntem. E, sadece bu yöntemlerin var olduğunu bilin e, ve işletim sisteminde e, böyle bir scheduling e, yapıldığını, yani böyle bir düzenleme yapıldığını bilin ki çünkü e, mantık olarak da zaten aynı anda birden fazla programı çalıştırmaya istediğiniz zaman e, size e, arka planda işletim sistemi e, donanım kaynaklarını bu şekilde bir planlama, e, bu şekilde bir dağıtım gerçekleştiriyor. E, ve daha fazla program çalıştırabilmek için hem işletim sisteminin yazılımsal olarak bu şekilde schedulingler e, kullanılması yazılımsal olarak, aynı zamanda donanımsal olarak çekirdeklerin artırılması işlemciyle ilgili e, teknoloji bu anlamda gelişiyor. Bu konuda bilgi sahibi olmamız lazım. E, tabii ki threadlerin de böyle düzenleme ihtimalleri var. E, scheduling yapılabiliyor. Evet, scheduling e, burada bir Windows işletim sistemindeki scheduling'den bir örnek, Solaris işletim sisteminden bir örnek e, ve arkadaşlar işletim sistemi e, dersimizi burada bitirmiş oluyoruz. E, sınavlarla ilgili bilgiler için haftalık UZEM'den takibinizi yapmanızı istiyorum. E, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.